Merhabalar sevgili Özgürüz Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili takipçileri. Haftanın son gününde Ankara Kulisi ile bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Malum bugün hükümet tarafından tam kapanma olarak adlandırılan uygulamanın ilk günü. Lakin dün, yani tam kapanmanın ilk saatlerine gelmeden önce başta Türkiye'nin metropolleri olan İstanbul ve Ankara olmak üzere çeşitli illerden başta tatil beldelerine olmak üzere ve ağırlığı İzmir gibi, İzmir'in ilçeleri gibi, yine Muğla ve Muğla'nın ilçeleri gibi noktalara çok ciddi bir şekilde, belki de göç olarak adlandırabileceğimiz şekilde bir trafik söz konusuydu. Tabii burada ağırlık İstanbul ve Ankara'daydı, ancak başka şehirlerden de yine bu tatil beldelerine ciddi bir insan akını söz konusuydu. Öyle ki bazı şehirlerde günün ilk saatlerinden bu yana, hatta dünü de dahil etmek gerekecek ki çok ciddi bir araç trafiği vardı ve trafik tamamen durma noktasına gelmişti. Sadece tabii bu tatil beldelerine yaşanacak göçle ilgili bir durum değildi. Buna ek olarak ciddi bir şekilde günü kurtarabilmek adına, yani kapanmayı kurtarabilmek adına market alışverişleri ve benzeri işler içinde ya da bankalar kapanacağı için bankalarda ve benzeri noktalarda, devlet kurumlarında ciddi yığılmalar söz konusuydu ve ciddi biçimde insan sirkülasyonu yoğunlaşmış durumdaydı. İşte tam bu görüntüleri belki parça parça değerlendirmek gerekecek. Uzmanlar tarafından alınan görüşleri sizlerle paylaşmak gerekecek. Örneğin bankalar, devlet daireleri gibi noktalarda, yani kapanma boyunca yurttaşların çok zorunlu haller olmadıkça ulaşamayacağı noktalarda yaşanan ve kapalı alanlarda yığılmalara yol açan, her ne kadar HES koduyla giriliyor olsa da kapalı alanlarda yığılmalara yol açan bu görüntüler için özellikle bazı halk sağlığı uzmanları uyarılarda bulunuyorlar. Bu noktalarda bulunanlar için önümüzdeki günlerde sorunlu ve zor, kötü şeylerin yaşanabileceğini söylüyorlar. Çünkü virüslü, virüssüz ya da şüpheli, şüphesiz birçok insanın bu noktada buralarda yığılma yarattıklarını ve bunun ilerleyen günlerde yeniden vaka sayılarına yansımasının kaçınılmaz olduğunu belirtiyor uzmanlar. Ve hükümete de bu noktada önemli bir eleştirileri var. Uzmanların aktardığına göre bu noktadaki uygulamalar bu şekilde yapılmamış olsaydı, yani günler öncesinden duyurulan yasakla ilgili, tam kapanmayla ilgili burada işlerin tam anlamıyla nasıl ilerleyeceğinin belirlenmiş olması ve halka iyi bir şekilde anlatılmış olmasıyla bu sorunlar yaşanmayabilirdi. Lakin yeteri kadar iyi anlatılamadığı için ve yeteri kadar açıklık oluşamadığı için buralarda ciddi yığılmalar meydana geldi ki biz de Özgürüz Radyo olarak çeşitli yerlere, özellikle bazı devlet dairelerine ve bankaların önlerine gittiğimizde gördük ki Çok ciddi şekilde önceki günlere nazaran çok ciddi şekilde kuyruklar oluşmuş durumda ve bankaların içerisinde de yığılmalar oluşmuş durumda. Yine bu konu devlet daireleri için de geçerli ve buralarda bekleyen yurttaşların kafaları karışıktı. Bankalarla ilgili işlemleri yapıp yapamayacakları noktasında bilgi sahibi değildi yurttaşlar. Ya birbirlerine ya da devlet dairelerinde ve bankalarda banka görevlilerine ya da banka görevlilerine soruyorlardı biz gelebilecek miyiz diye ve ilginçtir ki mesela her bankadan farklı farklı cevaplar geliyordu. Kimi bankalar bireysel işlemlerin yapılabileceğini belirtirken kimi bankalar ise yalnızca ticari işlemlerin yapılabileceğini belirtiyorlardı ki bu durum halkın yeteri kadar aydınlatılmadığı gibi bankaların da kurumların da yeteri kadar bilgi sahibi olmadığını gösteriyordu. Bir diğer boyutu ise tatil beldelerine yaşanan göçlerle ilgili. Türkiye'de daha önce herhangi bir şekilde çeşitli tatil sitelerine, tur şirketlerine telefon numaralarını bırakmış yurttaşların telefonlarına çok sayıda mesaj geldi. Otellerin düzenledikleri kampanyalara ilişkin mesajlardı bunlar. 18 günlük konaklamanın 15 gün fiyatına satıldığını ve bu fiyatın ortalama 7.200 ila 15.000-20.000 lira arasında değiştiğini söyleyen mesajlardı bu mesajlar. Yani oteller tam kapanma süresi için şimdiden kampanyalarını düzenlemişlerdi ve buna uygun fiyatlandırma yapmışlardı. Hatta bunu pazarlamaya başlamışlardı ve bunlara ilişkin yoğun da bir talep olduğu da biliniyor ki bu nedenle de tam kapanmanın özellikle son gününde ciddi bir şekilde buralara doğru akınların olduğunu biliyoruz. Yine bir diğer akının gerçekleştiği yer ise Bodrum'du. Bodrum'da gerek otellere gerekse de tatilcilerin kendilerine ait yazlıklarına ciddi bir şekilde akın söz konusuydu ki bu durum özellikle yerel yöneticileri bayağı telaşlandırmış görünüyor. Örneğin Bodrum Belediye Başkanı bu noktada biz bu durumla karşılaştığımız için şoka uğradık. Bir anda ciddi bir insan akınıyla karşı karşıya kaldık diyor. Öte yandan Bodrum'da yaşayan ve Bodrum'da hizmet veren sağlıkçılar ise Bodrum'a gelen bu ciddi nüfusun olası kötü bir durumda sadece ama sadece koronavirüsle ilgili değil, buna ek olarak başka sağlık hizmetlerinde de zorluklar yaşayabileceğine dikkat çekiliyor. Zira Bodrum'daki sağlık kuruluşlarının altyapısının şu an itibariyle Bodrum'a gerçekleşen yığılmayı kaldıramayabileceği belirtiliyor. Bir diğer husus ise şu ki bunu da belirtmeden geçmemek lazım. İlerleyen günlerde bu nüfusun bir de geri dönüşü olacak ki Bu nüfusun toplandığı alanlarda çeşitli yeni mutasyonların birbirlerine bulaştırılması söz konusu olacak ki bu da ilerleyen günler için yeni bir riske işaret ediyor. Özellikle son günlerde İstanbul'da da görüldüğü belirtilen Hint varyantının buralarda bulaşının artması sonucu ilerleyen günlerde Türkiye'yi başta İstanbul olmak üzere çeşitli illerinde zor günlerin bekleyebileceğine noktasında da yine sağlıkçılardan önemli uyarılar bulunuyor. Evet, bir tam kapanmayla karşı karşıyayız ancak uzmanlara göre bu tam kapanmanın stratejisi yanlış yürütüldü. Zira tam kapanmanın açıklandığı günün hemen ertesinde bir şehirler arası seyahat kısıtlamasının uygulanması gerektiğini belirtiyor. Halk sağlığı uzmanları bu uygulamanın hemen yürürlüğe konmamasının da ilerleyen günlerde çok ciddi şekilde sonuçlarının olacağının bu kısıtlama öncesi ortaya çıkan görüntülerde de izlerinin bulunduğunu belirtiyorlar. Bir tam kapanma söz konusu ancak neresi açık, neresi kapalı ve bunun sonuçları neler olacak sorusu önümüzdeki günlerde çok tartışılacağa benziyor. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Hoşçakalın.